Bu videoda, 20. yüzyıl felsefesinin en etkili figürlerinden biri olan Martin Heidegger'in temel kavramlarından Dasein'i inceliyoruz. Dasein, yalnızca var olmakla kalmayan, kendi varlığını sorgulama kapasitesine sahip olan insanın felsefi tanımıdır. Almanca'da orada olmak anlamına gelen Dasein, insan varoluşunun merkezini temsil eder. Heidegger'e göre, insan yalnızca yaşayan bir organizma değil, aynı zamanda kendi varlığına yönelip onun anlamını sorgulayabilen tek varlıktır. Bu yönüyle Dasein, diğer tüm varlıklardan ayrılır. Heidegger'in temel sorusu, varlık nedir sorusudur. Ancak bu sorunun sorulabilmesi için özel bir varlık gerekir. Dasein. Çünkü Dasein, hem var olan, hem de varlığını sorunsallaştırabilen bir yapıya sahiptir. İnsan, yalnızca bir nesne değil, varlıkla ilişki kuran bir özne olarak düşünülmelidir. Dasein'in en temel özelliklerinden biri, zamanla ilişkili olmasıdır. Heidegger'e göre, varoluş, zamansaldır. İnsan, geçmişini taşır, şimdi de var olur ve geleceğe yönelir. Zaman, insan varlığının yapısına işlemiştir. Ayrıca Dasein, kendi ölümlülüğünün farkındadır. Ölüm bilinci, insanı otantik yani sahici bir yaşama yöneltir. Kaygı da bu noktada devreye girer. Heidegger, kaygıyı sıradan korkudan ayırır. Kaygı, varlığın bütününe yönelir ve insanı kendi varoluşunun çıplak gerçekliğiyle yüzleştirir. Bu duyguyla birlikte birey, kendi potansiyelini fark etmeye başlar. Dasein'in çoğu zaman sürüklendiği bir durum da vardır. Başkalarının beklentilerine göre yaşamak. Heidegger buna, herkesin Dasein'i der. Ancak insan, ölüm ve kaygı bilinciyle yüzleştiğinde, otantik bir yaşama geçebilir. Otantik Dasein, kendi varlığını sahiplenen, özgürce kararlar alabilen bir bireydir. Bu kavram, yalnızca felsefi düşüncede değil, psikoloji, edebiyat, mimarlık ve teknolojide de yankı bulmuştur. Sartre, Merleau-Ponty gibi düşünürler, Dasein'i kendi varoluş felsefelerinde merkezi konuma getirmiştir. Ayrıca Heidegger'in fenomenolojiyle olan bağı, Husserl'den aldığı yöntemi, ontolojik bir düzleme taşımasına imkan tanımıştır. Peki insanın kendi varlığını anlaması neden bu kadar önemli? Çünkü Heidegger'e göre varlığı anlamak, onu fark eden bir varlık aracılığıyla mümkündür. İşte bu nedenle Dasein, yalnızca felsefenin değil, tüm insan düşüncesinin merkezindedir. Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.